Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan birkaç gün önce açıklamıştı. Deniz salyası kabusunu çözeceğiz demişti, hatırlayacaksınız. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı harekete geçti. Bakan kurum Türkiye'nin en büyük temizliğini yapacağız açıklamasıyla bugün kameraların karşısındaydı. Denizleri salyadan kurtarmak için 22 maddelik bir acil eylem planı hazırlandı, devreye sokuldu. Ve hemen o haberi, beklediğimiz haberi paylaşalım. 7 gün 24 saat sürecek hummalı temizlik başlıyor.
Bu sene çok kötü. Ben ilk defa geldim. Çok pis.
Duruyor, yapıştı, kaldı. Deniz salyasının içinde kaldı.
Aynı yoğurt gibi, şuraya bakın ya.
Biz acilen temizlenmesi lazım.
Türkiye'nin en büyük deniz temizliğini yapacağız.
Deniz salyası için kollar sıvandı. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Marmara Denizi'ni kurtaracak 22 maddelik acil eylem planı hazırladı.
Bu eylem planı bizi birazcık daha rahatlatacaktır.
Caddebostan sahilinde bu arkadaki beyaz görüntü hepsi deniz salyası ve yarından itibaren Marmara Denizi'ni koruma eylem planı devreye girecek. Türkiye'nin en büyük temizliği yapılacak.
Çok iyi olur. Çok isabetli olur. Bir an evvel başlaması lazım.
Bakanlığın Marmara'nın çevresindeki 7 ilin valiliğine ve belediyelere gönderdiği genelgeye göre koordinasyon İstanbul'da kurulacak merkezden yürütülecek.
Bu nasıl temizlenecek peki? Ben onu anlamadım.
Vakumlama yöntemleriyle aynı bir elektrikli süpürge gibi.
Marmara Denizi'nin temizliğinde de Haliç modeli uygulanacak.
Doğal ekolojik yapısındaki bulunan canlı türlerinin kazandırılması bir zamanlar Haliç'te olduğu gibi.
Atık arıtma tesisleri ileri biyolojik arıtma tesislerine dönüşecek. Öyle ki hayalet ağlar bir yıl içerisinde tamamen denizden temizlenecek. Denizdeki çalışmalar 7 gün 24 saat yapılacak. Atık sular da artık denize dökülmeyecek. Tarım ve peyzaj düzenlemelerinde kullanılacak. Türkiye'deki en büyük deniz temizliği yapılacak. Şimdi o salyayı göstereceğiz size. Bakın tabaka halinde denizin üstünde. Bakın bunu almak bile o kadar zor ki gelmiyor. Denizin halinin son durumu işte yarından itibaren giren eylem planıyla birlikte denizlerimiz de artık bu salyadan kurtulmuş olacak. İşte bu da Marmara Denizi'ndeki müsilaj işgalinin nasıl geldiğinin resmi. Burası Mudanya sahili. Öte yandan deniz salyası Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başkanlığında toplanan AK Parti yönetiminin de gündemindeydi.
Her iş yakın bir şekilde izleniyor. İnşallah bu eylem planının hayata geçmesi demek, bu ortaya çıkan bu kötü manzaranın yok edilmesi için adımların atılmaya başlandığının göstergesi.